Atatürk'ün anne soyu Konyarlara dayanmaktadır. Konyarlar, Anadolu'dan gelerek Rumeli'ye yerleştirilen Yörük Türkmenlere verilen addır. Atatürk'ün anne tarafından dedeleri Konya'dan Rumeli'ye göç ettirildiğinde Vodina sancağına bağlı Kayalar yerleşim merkezine yerleştirilirler. Daha sonra Selanik yakınlarındaki Lankaza köyünü mesken tutan bu Türkmen ailesi, yerleştikleri Selanik çevresinde Sofuzadeler olarak ün kazanırlar.
Bu konuda Lord Kinross şu bilgileri vermektedir. Zübeyde Hanım'ın ailesi Selanik'in batısında Arnavutluğa doğru sert ve çıplak dağların geniş ve donuk sulara gömüldüğü göller bölgesinden geliyordu. Burası, Türklerin Makedonya'yı ve Tesalya'yı almalarından sonra Anadolu'nun göbeğinden gelen köylülerin yerleştirildikleri yerdi. Bu yüzden Zübeyde Hanım, Anadolu'da hala Toros Dağları'nda özgür yaşayışlarını sürdüren sarışın yörüklerin kanını taşıdığını düşünmekten hoşlanırdı.
Eldeki mevcut bilgilere göre aile 1466'larda Karaman'dan gelerek Vodina sancağına bağlı Sarıgöl'e yerleşir. Sonra Selanik yakınlarındaki Lankaza'ya göçerler. Zübeyde Hanım 1857'de burada dünyaya gelmiştir.
Rumeli'deki Türk varlığı çok daha eskilere dayanmaktadır. Atatürk'ün anne ve baba tarafından dedelerinin 15. yüzyılda gelip yerleştiği Makedonya'ya milattan sonra 378'den itibaren Hunlar, Avarlar, Bulgar Türkleri, Oğuzlar, Kumanlar ve Peçenekler bu bölgeleri yurt edinmişlerdi. Osmanlı Cihan Devleti'nin Balkanlardaki kolayca gerçekleşen hakimiyetinin temel unsurlarından birisi de 378-1371 yılları arasında Orta Asya'dan bu bölgeye sürekli devam eden Türk göçleri ve bu topraklarda hakimiyet kurmuş olmalarıydı. Ayrıca 9. yüzyıl Bizans kaynaklarında Vardar Türkleri olarak isimlendirilmiş kalabalık Türk boylarının Selanik ve çevresinde yerleştikleri zikredilmektedir. Yine bir başka Bizans kaynağı olan Anna Komene, Ohri civarına yerleştirilmiş Türklerden ve Makedonya'ya iskan edilmiş Oğuz boylarından bahsetmektedir. Osmanlı Devleti 1356 yılında Avrupa'ya Gelibolu Yarımadası'ndan ayak basar. Rumeli'de hızlı bir şekilde hakimiyet kurar. 550 yıllık bu dönemde Rumeli Türkleşir.
Osmanlı yönetimi Balkanları Türkleştirmek için nasıl bir yöntem kullanmıştı? Bu konuyla ilgilenen bilim adamlarının birleştikleri ortak nokta şudur.
Osmanlı idarecileri, genişleyen imparatorluğun stratejik noktalarına, gittikleri bölgede Türklük inanç ve geleneğinin temsilcisi olabilecek, insanları kendi kültür ve geleneğine çekebilecek şahsiyetlerden oluşmuş aileleri yerleştirmeyi tercih ediyorlardı. Atatürk'ün anne ve baba tarafından dedelerinin ait olduğu Yörük Türkmen aileleri de köklü bir geçmişe sahipti. Bu aileler ordunun ardından ya da orduyla birlikte hareket ederlerdi. Türk topluluklarının Rumeli'ye nakledilmeleri sırasında devlet tarafından kendilerine zengin topraklar verilmiştir. Bütün akrabalarıyla geçecek olanlara yurtluk, toprak, tımar gibi imtiyazlar tanınarak muhaceret yani göçler teşvik edilmiştir. Bu uygulama fütuhatı teşvik amacı taşıdığı kadar fethedilen yerlerin Türkleştirilmesi ve memleketin şenlendirilmesi yani ekonomik, sosyal bakımdan kalkındırılması amacını da güdüyordu.
1. Bayezid devrindeki ilk iskan kaydı 1400-1401 yıllarına aittir. Menemen Ovası'nda kışlayan ve tuz yasağına uymayan Türk boyları Balkanlara göç ettirilmişler ve Filibe bölgesine yerleştirilmişlerdi. Beyazıt'ın oğlu Çelebi Mehmet zamanında ise isyanları Görgüç Paşa tarafından bastırılan Tatarlar Dobruca havalisine gönderilmişlerdi.
Anadolu'dan Rumeli'ye aşiret göçürülmesi işi 2. Bayezid'in saltanatının sonuna kadar devam etmiştir. 15. yüzyıldan itibaren Anadolu'dan Balkan Yarımadası'na geçip yerleşen ilk Türk grubun Türkiye Selçuklularının merkezi Konya yöresine mensup olmalarından dolayı bu Türkmenler Konyarlar olarak adlandırılmıştır. Türkler vatan edindikleri bu yörelerde geleneksel hayat bakımından hiç de yabancı bir çevreyle karşılaşmadılar. Konyarlar ve Yörükler olarak adlandırılan bu Türk boyları üzerinde birçok batılı bilim adamının yaptığı bilimsel çalışmalar bu boyların Konya, Karaman ve Ankara çevrelerinden göç ettirilmiş oldukları konusunda aynı görüşü paylaşmalarıyla sonuçlanmıştır. İkinci Murat döneminde hızlanan ve Fatih Sultan Mehmet döneminde en yoğun şekilde gerçekleştirilen Karaman, Konya ve Ankara civarındaki Türk boylarının Balkanlara iskan edilmesi çalışmaları bu bölgelerin Türkleşmesi amacına yönelikti ve o dönemde başarıyla uygulanmıştı.
Osmanlı'nın bu iskan politikası sonucu Konyarlar Taselya'da çoğunluğu oluşturmuşlardı. Selanik, Yanya, Kozan, Sarıgöl'de denilen Kayalar bölgesi diğer Türk boylarına nazaran tamamen Konyarların yerleşim merkezleri haline dönüşmüştü.
Hasan Paşa tarafından miladi 1691 yılında hazırlattırılan Evladı Fatihan Piyadeleri defterine göre Atatürk'ün anne tarafından dedelerinin iskan edildiği Göller bölgesinde Eğribucak, Cumapazarı ve Çarşamba ilçeleri bulunmaktaydı. Döneme ait Osmanlı belgelerinden Sarıgöl ya da Göller bölgesindeki bu üç ilçeye aralarında Okçular, Karamanlı, Çakırlı, Keçili ve Saltıklı gibi adları taşıyan 55 köyün bağlı bulunduğu anlaşılıyor. Bu köyler sefer halinde Osmanlı ordusuna toplam 1076 yörük piyadesiyle katılıyordu. Zübeyde Hanım'ın dedelerinin Sarıgöl bölgesinden ayrılıp daha sonra yerleştikleri Selanik çevresinde de 1691 tahrir defterinin kayıtlarına göre yoğun bir Türkmen yörük nüfusun yaşadığı görülmektedir. Sarıyer, Şuayıplı, Umurlu, Hacı Bayramlı ve Pirdede gibi isimlerle adlandırılmış köy ve yerleşim merkezlerinin çevrelediği ve Zübeyde Hanım'ın doğduğu Lankaza köyü bu kayıtlara göre Osmanlı ordusuna 3 yörük piyadesi veriyordu.
Yine bu deftere göre bölgede Konya Karaman yöresinin hatıralarını gösteren yer adlarını ve ailenin soyuna işaret eden Sofularla Sarıgöllü gibi yer ve oymak adları şuralarda tespit edilmiştir. Ereğli nahiyesinde 50 yerde, 40 kilisede Ereğli adı 10 yerde geçmektedir. Avretisar ilçesinde Karapınar 1, Sarıgöllü 4 yerde geçmektedir. Nahiye-i Bazargah'ta Sofular adı 19 yerde geçmektedir. Karameriye nahiyesinde Sofulu 9 yerde, Eğribucak Sarıgöl'de Karamanlı 12 yerde geçmektedir. Tikveş sancağında Sofulu 9 yerde geçerken, Radoviç'te de Sarıgöllü 50 yerde, Gümülcine'de Sofular 14 yerde geçmektedir. Çağlayık'ta da Karamanlı adı 11 yerin adı olurken, Yeni Pazar Sofular 28 yerleşim merkezinin adıydı. Babadağ'da Sarıgöllü 1, Sofular 2 yerde geçerken, Rusçuk'ta Sarıgöllü 1 yerde ve Tozluk ya da Tuzluk'ta Sofu Yurdu bir yerleşim merkezinin adıydı.